Merhabalar İkizler Burcu. Hepiniz hoş geldiniz Anamnesis Tarot'a. 2024 yılı yıllık burç yorumlarını yapacağız. Umarım 2024 yılı size çok güzel şeyler getirir. Sevgili ikizler, başlayalım genel etkilerden. 3 ay, 3 ay, 3 ay şeklinde gideceğim. Yani yılı 4 kartla özetleyeceğiz. İlk 3 ay, sonraki 3 ay, sonraki 3 ay şeklinde. <clears throat> Bakalım genel etkiler ne olacak sizin için 2024 yılında. Kariyer hayatınıza bakalım sevgili ikizler. Bir de aşk hayatınıza bakalım. Kartların hepsi görünüyor anladığım kadarıyla. Evet. Gördüğüm kadarıyla. <laughs> Ama kartları açalım. Güzel. Gayet güzel. Güzel. Şimdi genel olarak sevgili İkizler Burcu, Ocak, Şubat, Mart ayları için Asa Ası kartı çıktı.
Şöyle hissediyorum. Bu daha çok bir his. Çok güzel böyle ortaya hedefleriniz var sanki. Hedef de değil aslında yani. Bunlar bir noktada biraz, ya şöyle demek istiyorum. İlk 3 ay çok iyi hissedeceksiniz. Ve canınız ne istiyorsa onu yapacaksınız sanki. Sadece bu kadar söylemek istiyorum. Böyle hissediyorum çünkü. Sonra sevgili ikizler, sonraki 3 ayda, yani bu ne oluyor? Nisan, Mayıs, Haziran. Asa Kraliçesi ile sezgilerinizi kullanacaksınız, yeteneklerinizi ortaya koyacaksınız. Ve yani sanki burada istediğinizi yapıyorsunuz ya, enerji depolayacaksınız sanki ve sonra o depoladığınız enerjiyi insanlara sunacakmışsınız gibi. Bakın işte ben böyleyim falan. <laughs> Sonra sevgili arkadaşlar, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında da şeytan kartı çıktı. Şu asa kraliçesi olma halini biraz abartıp <laughs> böyle biraz fazla bencilleşecekmişsiniz gibi hissediyorum. Fakat sonrasında sanki böyle bu bencilleşme size bir şey kazandıracak. Sanki bunu yapmanız gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ama hani bu bencillik tabii çok kötü bir bencillik olarak algılamayalım. <laughs> Yani böyle belki bir noktada bir konfor alanınız da olabilir. Yani şeytan kartı bir noktada konfor alanlarını da temsil ediyor sevgili ikizler. Ya belki hani böyle takılı kaldığınız bir konfor alanınız varsa şu asa kraliçesi olma hali belki de sizin konfor alanınızdır. Bir tık süreci devam ettirirseniz eğer artık böyle atalete düşebilirsiniz. Böyle biraz belki hani o zamanlar sıcaklarda oluyor ya biliyorsunuz, Temmuz, Ağustos, Eylül. Yani belki de o sıcaklar sizi böyle bir atalete falan düşürecek olabilir. Canınız hiçbir şey yapmak istemiyor olabilir. Olacak olabilir. Ya o boş geçebilir oralar. Pek hareket olmayabilir hayatınızda. Yani bana biraz yatıp dinlenmek gibi geldi o. Ya yapılacak bir sürü işiniz vardır ama siz işte yatmayı tercih ediyorsunuzdur. Ama sonrasında tılsım onlusu kartıyla şey diyeceksiniz. Harekete geç ikizler. Elde etmen gereken şeyler var ve git onları al deyip son 3 ay Gayet güzel şeyler yapacakmışsınız gibi ve hayat size böyle sanki maddi manevi bir şeyler getirecekmiş gibi. Güzel. Güzel şeyler getirecekmiş gibi hayat. Kariyere baktığımızda ilk 3 ay Asa yedilisiyle, ya dedim ya işte asasıyla sadece dinlenecekmişsiniz diye. Asa yedilisiyle de kariyerde de böyle bir içe çekilip düşünüyorsunuz. Sonra adalet kartıyla biraz hani neyi hak ettiğinizi, neyi istediğinizi, neye emek vermek istediğinizi ya da neye emek vermek istemediğinizi. Ya böyle kariyer hayatınızı biraz böyle dengelemeye çalışıyor olabilirsiniz. Artık böyle bir karar vereceksiniz sanki kariyerinizle ilgili. Ve sonra para dokuzlusu kartıyla kariyerde bir karar veriyorsunuz. İşte böyle 3 aylık dönemlerle baktığımızda bu Temmuz, Ağustos, Eylül ayına denk geliyor. Para dokuzlusuyla kendi ayaklarınızın üzerinde duruyorsunuz. Ve yılın son 3 ayı da bu kendi ayaklarınızın üzerinde durma hali sizi kariyerinizle ilgili biraz daha heyecanlandırıyor ve işte her ne yapıyorsanız kariyerde o şeyi biraz daha yapmaya devam ediyorsunuz. Ve hani burada adalet kartıyla hangi aylar? Nisan, Mayıs, Haziran ayında bir karar veriyorsunuz. O işte karar aşaması oluyor sizin için. Sonrasında o şeye emek veriyorsunuz, o kariyere. Ya da aslında hep emek vermiş olduğunuz bir kariyerde olabilir tabii ki de bu. Sonra yani kariyer hayatınızda artık böyle sağlam bir, diyorsunuz ki evet ben buradan gideceğim artık. Ben bunu seçiyorum diyeceksiniz. Yani çünkü İkizler Burcu biraz kararsız bir burç olduğu için bu yüzden söylüyorum. Yani sanki karar verecekmişsiniz gibi Asa sekizlisiyle evet hedefim budur, olayım budur deyip son 3 ay o artık karar verdiğiniz hedefe doğru gidecekmişsiniz gibi. Aşk hayatınıza baktığımızda ilk 3 ay Ocak, Şubat, Mart ayında para dörtlüsüyle biraz cimrisiniz ikizler. Kimseyi istemiyorum hayatımda. Ben iyiyim böyle <laughs> diyorsunuz. Ya da bir ilişkiniz varsa eğer, ilişkide çok verici bir taraf değilsiniz. Yani biraz böyle cimri davranıyorsunuz ilişkide. Alma verme dengesinde biraz sıkıntı yaratabilirsiniz. <laughs> Sonraki 3 ay baktığımızda asa altılısı çıkmış.
Evet, biraz boğazım kurudu. Evet, sonraki 3 ayda asa altılısı çıkmış. Nisan, Mayıs, Haziran ayı. Aşk hayatınızda sanki böyle bir hareketlilik olacak ya. Eğer böyle evlenmeyi falan planlıyorsanız evlenebilirsiniz bu arada ikizler. Nişan falan olacakmış gibi hissediyorum. Bu tip şeyler ya da bir ilişki bir ciddiyete taşınabilir gibi hissediyorum. Ya da hani ilişkiniz yoksa böyle ilişkiye dair böyle güzel ufak tefek flörtler gelecekmiş gibi hissediyorum bu karta bakınca. Ya da bir ilişkiniz varsa tatile gidip böyle hareketlendirecek olabilirsiniz ilişkiyi. İlişkiniz güzelleşecek yani. Sonra Temmuz, Ağustos ve Eylül ayı Asa Beşlisi kartı çıkmış. Bakalım karta. Asa Beşlisi kartıyla sanki bir hani bu eğlence haliniz vardı ya. Sanki şey diyeceksiniz ya, doğru bir karar mıydı o diyeceksiniz. Ya seçim doğru muydu acaba ya falan. Etraftan böyle insanların çok sesi çıkacakmış gibi hissediyorum yani. İşte sen bununla birlikte olmayı seçtin ama yani gerçekten senin için doğru bir karar mıydı falan. Ya da işte birlikte olduğunuz bir ilişkiniz var diyelim. İşte sen bununla birliktesin de ya emin misin falan. Böyle kafaların biraz karışacağı bir 3 ay, ikizler buna çok müsait bir burç. Ya ikizler burcu çok tatlı ama kafa hemen karışıyor ikizlerde. Son 3 ayda arkadaşlar para üçlüsüyle ilişkileriniz, bu kafa karışıklığı falan bitiyor. Artık şey diyorsunuz, ilişkide de yine bir karar aşaması. Diyorsunuz ki benim ilişki modelim budur. Ben ilişkiye böyle yatırım yaparım. Benim ilişki anlayışım budur deyip, yani ilişkisi olmayanlar için bir ilişki olur mu? Yani şu civarda olabilir. Bu civar hangi şeydi? Nisan, Mayıs, Haziran ayında belki ilişkisi olmayanlar için bir ilişki gelebilir. Ama sonra o ilişki gidip, yani o flörtten sonra hani biraz kafa karışıklığı olur gider ve siz belki arkadaş olarak devam edebilirsiniz. Ya da şey diyebilirsiniz.
Ya ben seninle ilişki kurmak istemiyorum. Ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Siz söyleyebilirsiniz. İlişkiye dair fikirlerinizi ortaya koyabilirsiniz. Nasıl bir ilişki anlayışınız olduğuna dair fikirler ortaya koyabilirsiniz sevgili ikizler. Ama ilişki hayatınız genel çerçevede böyle bir kötü bir iyi, bir kötü bir iyi gidiyor. Umarım her şey sizin için güzel olur. Kariyer falan da gayet güzel geldi. Sadece şuradaki şeytan hali, bakalım 3. haftalara. Temmuz, Ağustos ve şey dediğimiz. Ya belki de bu şeytan kartı biraz ilişkilerle ilgili olabilir. Hı hı. Tabii. Şeytan kartı bir noktada ilişkilerinizle ilgili. Tabii. Kafa karışıklığı falan olabilir orada yine. Evet sevgili ikizler, açılımınız bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyimser kalın.